İyi alıştınız her gece her gece.
Şimdi abi gözlerini kapat. Düşün gibi denizin ortasında plajdayız. Gerçi denizin ortasında plaj olur mu dersen onu da ayrıca düşünürsün yani. O senin problemin. Ha böyle ayaklarımızı sokmuşuz rahatlayarak rahatlayarak da oh ne kadar güzel oldu ya.
Rami abi çek şu ayaklarını ya.
Lan! Kız var mı kız?
Siz işin iyice suyunu çıkardınız. Yüz verdik astarını istiyorsunuz ya. Yeter artık.
Affedersiniz de hanımefendi bayan. Ergün Bey karışmaya buraya sıkmamıza da size ne oldu acaba onu merak ettim.
Öyle mi? Ergün Bey burada mı şu anda?
Burada mı? Burada mı? Ha?
Değil.
Değilse sen git o zaman, ben konuşurum Ergün'le. Hadi baş.
Ne konuşuyorsun ne sen Ergün'le?
Bizi mi istiyorsunuz ya lan?
Yarısa çıktığımızı mı söyleyeceksin la?
Yakacak mı lan sen bizi?
Niye? Bizi mi yaksakmış?
Benzin döküp bizi yakacak mı?
Piyasında mı yakacaksın la sen bizi?
Abi ne benzini ya?
Nerede mi yakacaksın la pezevenk?
Ne sağ solu kesiyorsun lan sen?
Niye? Bir de bizi mi kesecekmiş?
Kesecek miymiş?
Kesecek misin, yakacak mısın la sen bizi?
Abi ne kesmesi ne yakması ya?
Yeme lan bizi! La bir de yiyecek misin?
Oğlum yiyeceğim mi, yakacağım mı, keseceğim mi sen söyle!
Teras keyfinizin tadını çıkarın. Zira bu son geceniz.
Lan neyin son gecesi, kimin son gecesi ben anlamayarım. Kime göre son gece ya? Gerdek gecesi gibi tövbe tövbe ya.
Harbiden kırık şaşırmış ya, saftırık ya.
Şş, ya deli idare et işte abi ya.
Hayat sokaklarda abiler. Kaçın gidin buradan. Hayatınızı yaşayın be. Kadınlar, geceler, içkiler. Bu saçmalıklarla uğraşmayın be. Kaçın gidin buradan. Yaşayın, yaşayın.
Ha, sen diyorsun ki özgür olalım yani.
Özgür kim Sadri?
Bu Özgür bizim ortaokulda bir tane Özgür vardı. Böyle gürbüz bala bir çocuk şişman ha böyle gözü seyirirdi hep. Annesi vardı bir tane sarışın kadın bunu alırdı okuldan. Ağladığı zaman hep sesi kısılırdı. O Özgür bu Özgür değil.
Sadri Özgür bizle gelemez Sadri.
Rami gelmeyi diyorum sana. O Özgür bu Özgür değil. Mevzuyu anlamayasın sen.
Sadri, Özgür bizle gelemez dedim. Sadri.
Zaten gelmeyi Rami.
Sadri!
Ne var?
Konuyu kapatalım ben.
Kapandı.
Bir planım var babalar. Çareyi uzaklarda aramayın.
Şimdi sen plan yapıyorsun ya.
Ha.
Ben senin bu planlarına ortak olmak istiyorum. Yardımcı olmak istiyorum sana.
Ben biliyorum. Ön kapıdan çıkacaksınız.
Bravo, ön kapıyı.
Şimdi biz binanın önünden çıktık. Nereye gidecek, ne yapacak, ne yapalım?
Doğru söylüyor. Şimdi çıktık falan filan da sen çıktıktan sonra kadınlardan bahset. Ne yapacağız? İçkiden bahset.
Tanıdığım bir mekan var. Tam size göre. Ne ararsanız var orada. Musti'nin yeri. Ama size bir araba lazım lan.
Dur, dur. Hemşire! Hemşire! Çabuk! Dur, soğan getirin.
Şuradan mı kaçsak acaba?
Şimdi bak ha buradan kaçarsak böyle dönerek dönerek hep aynı yerlerde dönmüş oluruz, anlar mısın? Bu yoldan gidelim böyle bence tünelden kaçalım.
Dur, tünel olmaz lan. Orman yolundan gidelim. Tünel kapalı. Hadi hadi hadi.
Gezin arabaya.
Ay!